Tamam yeni.
Doğu sen Doğu sen onu bir tık azalt kanka.
Tamam ben de bas konuş kapattım. Çok üşeniyorum bana.
Ha.
<laughs> Kanka azalt azalt.
Doğu harbi çok oldu lan.
Azaltayım lan.
<laughs> Doğu kulak sikiyorsun. Kız şunu.
Gerizekalı boşu boşuna patlamasana şunları.
Ya patlatmadım.
<laughs>
Hangi salak patlattı?
<laughs> Mal. Lan çekil.
Sevmiyor muyuz?
Yok geçiyoruz.
E niye patlatıyoruz durmak şimdi?
Ya ben meyve suyu bastım koşuyorum ya, hadi görüşürüz.
Bak şu duvarın hayır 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 gitme gitme gitme. Sağında adam var hemen görüyor bak şu, şu duvarın sağında. Bir anda ileri koşman lazım.
Emin misin?
Ne yapacağız?
Tamam.
Siz yapın, ben takip edeyim size.
Ya bak olay ne biliyor musun bu map'te?
Yo.
Bu map'te eee, düz gitmemiz lazım.
Yok lan, gel lan.
Aynen kanka. Boşaldım uçtum gökyüzüne.
Vallahi ya. Eğilmenize bile gerek yok oğlum. O kadar kötü oynamayın ya.
Baksın. Herkes bir tarafa baksın.
on beş.
Ciddi söylüyorum. Ben bu tarafa bakıyorum.
Ya burada sayaç artıyor.
Lan herkes bir yöne...
Tarafta
Aga telsizi çaldırmayın da kom communication kuralım.
İki saniye bekleyemediniz değil mi ya?
Dayı tek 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 tek. Ananı sikeyim.
Ne? Raşla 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 raşla. Abi korkanın çocuğu olmaz ya.
Ne olur?
Hiçbir şey.
I'm Sigma, Thomas Shelby.
Oğlum ilerle ya, bir şey olur ya.
Aynen kanka. The doors are locked below.
Tamam da ya.
Ananı.
<laughs>